Oy. Hadi bakalım. Bunlar burada kalmış ya. Ana! Ne güzel şeyler. Aa, sabun. Dur bakayım. Ay, hakikaten yumuşacıkmış ha. Şundan da sürelim. Oh, mis gibi kokuyor. Dur bakayım. Ha, yedirelim böyle. İyice. <gasps> Ay selamın kavlen.
Hmm, evde zenci var. Sen kimsin ya? Ne yapıyorsun burada?
Kız Zeliş benim teyzen.
Teyze senin tipi karanlıkta çok değişiyor ya. Allah Allah.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Hı. Yo, çok güzel. Gayet güzel bence. Ne tipi? Dinleneyim, iyice tesir etsin. Oh.
Arkadaşlar, D M'den yine bana çok sormuşsunuz cildin için ne kullanıyorsun diye.
Kim soruyor acaba ya?
Şşt, sessiz ya.
Aman iyi tamam be.
İşte bu gördüğünüz yüz maskesiyle pasparlak olursunuz. En parlak siz olursunuz. Yanınızdan geçenler, aa taş gibi çocuk, ne kadar da parlak. Bu maskeyle, bu gördüğünüz maskeyle.
Çekil şuradan, çekil. Sakın evladım. Sakın
Ya
Ne oluyor ya?
kullanmayın. Sakın.
teyze ne yapıyorsun ya? Iy, bu ne be?
Bak yüzümün haline. Hepsi senin kremlerin yüzünden oldu. Sen de iyi bak. Sen de.
Teyze.
Ha.
<gasps> Ay tövbe estağfurullah. Teyze sen ne yaptın kendine böyle?
Gelmeyin üstüme. Gerildim zaten.
Sen şu kamerayı versene bana.
Teyze dur, teyze dur.
Bir dakika dur, kapatmadım yayını daha.
Ya dur dur, kapat kapat.
Dur Tekin dur.
Ay.
Kapat.
Açık kalsın.
Ya bırak.
A, a, kapatmadım, kapatmadım.
Açık kalsın.
Ya teyze bir dakika.
Bana bakın bana. Sakın bu kremlerden almayın.
Ya teyze ya.
Dur evladım.
Aa, dur.
Heh.
Hı.
Yoksa yüzünüz benim gibi olur.
Heh.
Bak bütün güzelliğim gitti.
Ya teyze ver şunu ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya
Dur.
Allah aşkına ver.
Dur. Dur dedim.
al telefon Tekin, rezil olduk.
Ya bırak.
Konuş teyze, arkandayız teyze, konuş teyze,
Ya.
Çekil şuradan.
konuş.
Ya a.
Halk sağlığıyla oynamayın artık, yeter. Yalama olduk. Heidelberg, olay çıktı, koş.
Bırak. Bırak.
Bak, bak.
Ben kandım, siz kanmayın anacığım.
Teyze.
Her yere şikayet edeceğim bunları.
Teyze Allah'ını seviyorsan, Allah'ını seviyorsan.
Tekin.
Uğur Dündar'ı arayacağım. O sizin hakkınızdan gelir.
Ya. Of.
Süründüreceğim hepinizi.
Ya Allah aşkına bitirdin bizi bir teyze, bitirdin.
Yok yok.
Ya çık yayından.
Çek.
Bak vallahi ağzımı bozacağım artık ha.
Hele bir boz. Hele bir boz bak ne oluyor.
Ya ah ah. Ah.
Anacığım. Anacığım bunlar dolandırıcı bak. Bak dolandırıcı bak.
Ya ay.
Bunlar sahtekar bak. Bak Tekin Çoban bak.
Tekin al şu telefonu.
Sahtekar sakın kanmayın sakın.
Bırak şunu. Çık yayından.
Sakın.
Çık.
Sen, öldüreceğim seni öldüreceğim.
Öldürdün zaten beni, bitirdin ya.
Rezil olduk, yemin ediyorum rezil
Geberteceğim.
Kariyerimi bitirdin ya.
olduk ya. Of.
Kariyerine de suratıma bak.
Ya bir şey bul. Bir şey bul hemen hemen hemen.
Ne yapacağım abi ya?
Bir şey bul.
Rezil olduk, canlı yayındaydık ya.
Temizmiş al sana temiz. Çok temiz.
Aşk olsun ya.
Bitirdin beni ya.
Bit.
Aa.
Kariyerimi bitirdin ya.
Ben ne olacağım? Benim güzelliğim ne olacak?
Bana bir şey bul hemen.
Ah.
Ah teyzem.
Kapattınız mı yayını tüh? Ay.
Yine mi Canay be?
Ay çok yanıyor canım.
Oğlum şu adamdan uzak dur diyorum.
Ya baba, Canay'la ne alakası var ya? Adam iş getiriyor bana. Ne güzel para kazanacaktım. Ta ki teyzem taş koyana kadar. Gitmiş bütün kremleri sürmüş artık nasıl sürdüyse.
Yazıklar olsun sana. Özür dileyeceğine ne biçim konuşuyorsun teyzenle? Para mı önemli benim sağlığım mı?
Para.
Aa!
Bir dakika bir dakika. Başa sar bakayım.
Ay yanıyor.
Başa sar.
Of yanıyor ya.
Ben şeyi anlamadım. Sana niye reklam veriyorlar? Sen kimsin ki oğlum? Kimsin oğlum sen? Kimsin lan sen?
Babacığım, ben influencer'ım.
O ne demek lan?
Yani sosyal medya fenomeniyim. Böyle kitleleri peşimden sürüklüyorum.
Ay nasıl yanıyor, ay nasıl yanıyor.
Ay o senin peşinden sürüklenen kitlenin aklını seveyim ben ya.
Yanıyor, yanıyor.
Baya baya para aldın yani. Ha?
Aldım ama geri vereceğiz. Teyzem sağ olsun.
Bak hala konuşuyor.
Evet.
Ay yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Gelelim sana Nazike.
Oh.
Hayırdır? Makyajı fazla kaçırmışsın.
Arkadaşlar bilmediğim ürün kullandım, yamuldum makyajımı bu.
Yok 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 yok. Bu yaştan sonra benim neyime makyajı bu.
Ha.
Bu yaş mı?
Ha.
Hı hı.
Bak gider ayak benim neyim eksik makyajı bu. <laughs> Oh, oh.
Git şuradan. Git şuradan.
O kadar ayıp yani. O kadar ayıp şu sizin yaptığınız. Teessüf ederim.
Aa, küstü.
Aman bırak küssün. Ha Nazike, Nazike, Nazike. Nazike gel be. Gel, gel. Gel.
Ne?
Hı.
Bana bak, özür mözür dileyecekseniz istemiyorum.
Yok, yok, yok. Yok o değil. Ne ne özrü be? Yani kalkmışken bana çay koyuver ayaktayken diyecektim. Ha?
Zıkkımın pekini iç.
Oo, çok ağır oldu.
Çok komik.
Kızdı. Kızdı teyze.